Okey, tamam, konuşuyorum.
Direkt nete geçiyorum.
<laughs> Nasıl? Yeterince net miyiz?
Baksana ya.
<laughs> Kitle var arkamda bugün. Daha rahat hissedeceğim bence. Yalnız oraya değil buraya bakmam <laughs> lazım.
Aynen.
Herkese yeniden merhaba. Bu haftaya yepyeni kameramla bir açılış yapıyorum. Her şey çok daha güzel ve net bence artık. Bugün sabah pilatesi hazırladım hepimiz için. Böyle bir akışla istiyorum ki dünden kalan yorgunluğu atalım biraz daha. Hem de bugünün akışına bizi hazırlasın, bedenimizi hazırlasın. Bunun için bütün düzlemleri kullanacak şekilde tüm vücudu çalıştıracağız. Hiçbir ekipmana ihtiyacın yok. Sadece pilates matının olması yeterli. Eğer hazırsan, ben çok heyecanlıyım. Böyle bir net çekime <laughs> hiç alışık olmadığım için hemen mata geçip akışa başlıyorum. Haydi gel, başlıyoruz. Yes! Öncelikle matını ortalayacak şekilde kendini sırt üstü yatışa getirmeni isteyeceğim. Ve bacakların mat genişliğinde açık kalsın, hafif dış rotasyonda olsunlar. Hatta bunları dizleri bükmeden önce elleri bir kenetleyip asılalım kendimizi arkaya doğru. Yataktan yeni kalktığımızı ve ilk yapacağımız hareketler olacağını düşünürsek bugün için önce bir bedeni asılmakta da fayda var. Bütün omurgayı uzattığını hissedecek şekilde. Hatta ayaklarını point flex yapabilirsin biraz. Arka bacağı hissetmek, ayak tabanını fark etmek için. Daha sonra dizlerini büküp ayaklarını mat genişliğinde yere yerleştir ve dış rotasyonda kalsınlar. Kollarını da sağa sola açarak bırak. Mümkünse dış rotasyonda olsunlar onlar da. Biraz yan beden de açık kalsın yani. Öncelikle burada bir burnundan nefesini alırken karnının yukarıya doğru şiştiğini fark edeceksin. Eğer tam kapasite bir karın nefesindeysen. Nefesini verirken en son kaburgalar kapandıktan sonra göbek deliğin içeriye asıl, omurgaya yakınlaşsın ve aldığın diğer nefeste artık burayı sabitleyip o en alttaki karın kasını sabit tutup sıkı tutup daha çok göğüs kafesini genişletecek bir nefes almaya odaklan. Ve tekrar verdiğin nefeste kalçayı geriye doğru yuvarlayarak belini yere itip öncelikle yukarıya doğru göndermeye başla. Dizlerini içeriye doğru düşürmeden yap bunu. Ve verirken nefesi omurgayı tek tek yere doğru dizdim. En son belim geldiğinde doğal bel duruşuna getirdim kendimi bir. Tekrar yerdeyken nefes alıp nefesi verirken kalçanı yuvarla geriye doğru ve artık popoyu sıkarak onu yukarıya doğru gönder. Verirken nefesini yeniden omurgayı yere doğru diz ve doğal bel duruşuna geldikten sonra 3 sayı daha belinle birlikte bu harekette kal. Şimdi hareketi yaparken yukarıya çıktığın aşamada dizler sağa sola doğru oynamak isteyecek. Bunu biraz daha engellemek için ayak tabanınla matı daha güçlü kavradığına bakabilirsin.
Yani parmaklar çok fazla böyle kapatmaya çalışmasın kendini fakat yerden de kalkmasınlar. Aşağı inerkense omuzların yukarı kalkmak isteyebilir özellikle. Biraz daha odağını orada tutarsan ve onları da bastırmaya çalışırsan o yatakta sürekli öne kapanarak durmaktan kaynaklı öne gelen omuzları da açmış oluruz şimdiden birazcık. Şimdi son sayıyı yaptık. Aşağıya indikten sonra bu kez doğal bel duruşunda omurgamı sabit tutacağım. Bütün omurgayı doğal duruşunda sabit tutacağım. Ve nefesimle birlikte daha düz bir şekilde kaldıracağım. Hem belimi, hem sırtımı, hem kalçamı. Fakat bu son noktada pübisi biraz daha yukarıya itip kalçayı sıktığım yeri görüyorum ve buradan nefesini alırken sol kalçayı aşağıya doğru düşürüp solu dokundur yere, sağ yukarıda. Nefesi verirken yukarıya çık, sağ kalçayı düşürüp yere dokundur bir. Tekrar yukarıya gönder sol kalçayı, aşağıya doğru indir 2. Sol taraftan kendimi yukarıya itip sağ taraftan aşağı indiriyorum 2. Yani birazcık omurgayı rotasyona uğratmaya başladık. Yine saatlerdir sabit duran omurgayı harekete geçirmek için her yöne ve aynı zamanda farkındaysan sağ sol arka bacağı ve kalçaya tek tek bir uyarı gönderiyoruz artık. Aşağıda kalan tarafı yukarı kaldırırken o bölge daha çok çalışıyor. Ve son bir tane daha yapacağım. Al nefes, soldan yukarıya çıkar kendini ve sağ tarafı düşür. Ver nefes, sağdan yukarıya çıkar kendini ve sol tarafı düşür. Ve aşağı indikten sonra yine yukarıda omurgayı sabitleyelim, yani doğal duruşuna getirelim. Ve omurgayı yine tek tek dizecek şekilde aşağıya doğru yerleştirip bacaklarını dümdüz matın hizasına doğru uzat. Topuklarını iterek biraz arka bacaktaki o sıkışıklığı açmaya çalış şimdiden. Ve daha sonra ayaklarını point'e alıp uzama hissini yakalamak için iç bacağını bastır birbirine ve kolları getir gökyüzüne. Şimdi aldığın nefesle önce bir omuzlarını yerinden çıkar, iyice yukarıya uzanmaya çalış. Verirken nefesini omuzlarını aşağıya bastır ve burada kalsınlar artık. Diğer nefesinde nefesi alırken kalçayı öne yuvarlayıp belindeki kavisi arttır. Verirken nefesi kalçayı geriye yuvarla ve belin yere gelmek zorunda değil ama burası onu uzattığımız yer. Burada tutmaya devam et artık belini. Üçüncü nefesi alırken çeneyi içeri alıp boynu yuvarlayıp sırtı yuvarladım ve kendimi yukarıya kaldırdım önce bir. Tekrar nefesi verirken Beli burada sabit tutacak şekilde kendimi geriye yatıracağım. Önce bir 5 sayı yine burada en yüzeydeki karın kasının sende yarattığı o titremeyi fark edecek şekilde biraz sıkıştıralım, birazcık ateşleyelim. Daha sonra bir şey ekleyeceğiz. Son 2 tane daha. Nefesini al, yukarıya it kendini. Mümkünse kürek kemiklerinin ucuna kadar. Verirken yatır. Şimdi son bir tane daha yukarıda kal ve sadece ellerini başının arkasına kenetleyip boynu destekle. Bu kez nefesi alırken sol dizi bükerek sol ayağımla matı süpürür gibi yapıp bedeni sağa doğru çeviriyorum. Pardon, sağ dizi büküyorum, özür dilerim. Ve bedeni sağa doğru çevirdim. Bacağı uzatırken tekrar ortaya getirdim bedenimi. Ve bu kez solu büküp çekerken bedeni sola doğru çevirdim. 1. Bacağı uzatırken bedeni bu kadar yukarıda tutmak zorluyor olabilir şu anda seni. Eğer çok fazla böyle üst sırtı yerden kaldıramayıp sadece başını kaldırıyorsan aslında sırtına böyle bir pilates topu koymanda fayda var şu an. Ya da bir kitap ya da yoga bloğu da olabilir. Seni biraz daha yukarı itebilmesi açısından. Şimdi son 2 sağ sol daha yapacağız. Hem en yüzeydeki karın kası için hem de oblikler için. Ve hala uzattığın bacağı ayağı pointle tutarak uzatmaya devam et ki beden o uzama hissine devam etsin şimdiden. Son kez yapıyorum. Gel ortaya ve solu çek, dön sola. Şimdi ortada kaldıktan sonra sol dizi bük masaya getir. Sağ dizi bük masaya getir. Al nefesini yere yatır kendini önce bir burada. Nefesi verirken yeniden başı yuvarla. Üst sırtı yuvarla ve kalkabildiğin yere kalk. Sol bacağı 45'e uzatırken sağı kendine çek ve bacak değiştir. Haydi burada son hareketteyiz. Ama bunu 10 sayı yapıyoruz. 3 ve 3. 4, biraz tempo. Biraz kalp nabzın hızlansın. Ve şimdi son 5 sayı. Hala belini doğalında tuttuğuna emin olacak şekilde devam et lütfen. Özellikle orada bir ağrı yaratmak değil amacımız. Aksine iyi gelmek şu anda omurgaya. Titriyorum. Ne haber? Son. Sağ sol. Arkada seyirci var bugün. Çek dizi kendine ve sarıl bir bacaklarına. Böyle belini yere bastıracak ve iyice kapanacak şekilde üst bedeni kaldır. Hatta burada dizlerinle buluşmaya çalıştığın yerde bir 10 saniye kalıp statik kasalım bedeni. Yani kolları bırak. Burnundan nefesini alırken biraz daha kendini yukarı itmeye çalış. Verirken nefesini biraz daha dizlerini kendine doğru çek. Haydi son 3, 2, 1 ve yavaşça bacakların arkasından da tutabilirsin. Kendini yuvarlayarak kaldır ve oturma pozisyonuna gel. Şimdi bacakları kalça genişliğinde açalım. Birazcık kasık bölgesi sıkışıyor burada, en azından daha rahat ettiğin bir alan olacak.
Ve kollarını ileriye doğru uzatıp sırtı uzattıktan sonra başının tepesindeki o kukla ipini hayal et. Seni yukarıya doğru asılıyor şu an. Omurga sürekli bir çekiştirerek uzamada gibi ama yani seni çekiştiren bir şey yok. Sen kendi kendine bunu yapmaya çalışıyorsun. Nefesini aldıktan sonra burada verdiğim aşamada o göbek deliği içeri daha çok girerken kalçayı geriye yuvarlayıp bütün omurgaya bir C harfi getirirken yavaşça geriye doğru yuvarlanmaya başlıyorum. Ve bu sırada ayak parmaklarımı açıp ayaklarımı da flex'e çekmeye başladım. Tekrar öne doğru kapanarak gelirken ayaklarımı da kapatıp yere yerleştirip omurgayı uzatıp dikleştiriyorum. Bir. Nefesini al ve verirken kalçayı sıkarak geriye doğru gönder kendini. Topuklarınla matını iter gibi yap. Ve yeniden öne doğru kapanarak gel. Ayaklarını yerleştir yere. Uzat kendini 2. Bir sayı daha buradayız. Hemen sonra sadece böyle omurgayı öne bükmemiş olmak adına bir twist ekleyeceğiz. Yavaşça öne doğru kapanarak gel. Ve uzat bedeni 3. Şimdi burada geriye gittikten sonra karnında o en çok çalışmayı nerede hissediyorsan ve güvende bekleyebiliyorsan orada kal. Aldığın nefesle sol kolu sola doğru uzatırken arkaya, bakışların sol avucunun içinde olsun. Verdiğin nefesle biraz daha solu geriye bırakmak ister gibi götür kendini. Diğer nefesinde kolu kaldır karşıya tekrar bir kapat. Ve sağ kolu gönder arkaya. Mümkünse biraz daha kalçayı yuvarlayıp geriye doğru uzan. Ve sağ kolu tekrar karşıya uzat. 1. 2 sağ sol daha buradayız. Burada ne kadar çok kendini çevirmeye çalışırsan oblikleri o kadar çok hissedeceksin. Şu an titremeyen yok diye düşünüyorum. Tekrar dön sağa. Fakat en çok dikkat etmeni istediğim şey o bükülmeyi kalçayla birlikte başlatma. Yani kalça hareketini unutma, geriye doğru yuvarlama hareketini. Ve son kez sağa doğru döndüm. Sanki arkada bir duvarı itmeye çalışıyormuşum gibi. Ve tekrar karşıya geldikten sonra öne doğru kapatarak kendimi getirip uzadım yukarıya doğru. Sağ bacağı uzatıp sol bacağı uzatıp dik oturma pozisyonuna yerleştirdim kendimi ve özellikle oturma kemiklerinin üzerine gelmek için biraz kalça etlerini sıyırabilirsin. Yani şu duruşta kalıyorsan eğer bu kadar çok bacaklarını hem uzatma, dizler biraz bükülü kalsın ya da kalçanın altını bir yükseklikle destekle burada. Nefesini alıp yine uza yukarıya doğru, istersen kollarla birlikte git hatta. Nefesi verirken öne doğru uzayarak kalçayı dışarı çıkarmak ister gibi uzayarak kapan. Ve tekrar hemen omurgayı yuvarlayarak kaldır kendini bir. Ver nefes ileriye doğru uzat kendini.
Kapanabildiğin yer, bende gördüğün yer olmak zorunda değil. Kendi sınırlarını bir fark et burada. Onların içerisinde kalmak ilk amacımız ama her sayı, nefesle verdiğin her sayı o sınırları biraz büyütmeye çalışmak için olsun. Son kez ileriye doğru uzan. Mümkünse tut ayaklarından ve biraz asıl kendini. Ve kuyruk sokumunu bu kez burada içeri alıp geriye yuvarlar gibi yapıp yani kalçayı. Beli yuvarla, sırtı yuvarla. Bütün omurganın daha çok uzadığını hissedeceksin burada. Buradayken nefesini al ve verirken başın dizlerin arasına girmek istermiş gibi biraz daha kapat kendini. Ve buradan kalçayı yuvarladıktan sonra önce uzadığın yeri bul ve hemen geriye yatışa doğru gideceğim fakat yan döneceğiz buradan. Önce belinin yere geldiğine emin ol mutlaka yatarken. Kendimi tamamen yerleştirmeden sol dirseğime doğru kalktım. Sola döndüm daha doğrusu. Sol dizimi bükerek yerleştirdim ve sağ bacağımı uzattım dümdüz öncelikle. Hatta bunu da dizi bükerek başlatalım. Sağ kolu uzat sağda ileriye. Bacaklar kapalı değil artık. Sağ kalçan aktif çalışacak. Sol omzunun altında olsun dirseğin. Hatta birazcık ilerisinde olsun ama yani geride tut onu, önde tutma. Ki buradan kendini güçlü bir şekilde itip omzuna çökmediğin yeri bul. Şimdi nefesimi alırken sağ bacakla öne bir tekme atar gibi bacağı uzatıp sağ kolu geriye açıp omurgayı sağa doğru çevirdim. Ve nefesi verirken dizi büküp, sağ dizi büküp bacağı geriye uzatırken sağ kolu önde, sağda çapraza bir yere doğru uzatıyorum. Bir. Al nefes. Sağ dizi bükerek bacağı öne tekmeyle getir ve bedeni sağa çevir. Ver nefes. Sağ kolunla ileriye uzan ve bacakla geriye uzan. 2. Farkındaysan hep bir çekiştirme halindeyiz. Sabah egzersizi olmasından mütevellit hep. Birazcık böyle o omurların arasındaki diskleri rahatlatmak için ve saatlerdir yine hareketsiz kalan bedeni çok yönlü çalıştırmak için daha böyle biraz daha yuvarlak hareketlerle hem üst bedende bir arkaya çevirme yaratıyorum. Bunu yaparken de alt bedenim diğer yöne doğru uzuyor. Şimdi son bir tane daha yapacağız burada. Sağ kalçayı hissetmeye başlamış olman lazım. Ve ileriye doğru uzandıktan sonra biraz daha böyle sanki sağ yan bedenini açmak istermiş gibi sol dirseğinle kendini iterek Sola doğru bükmeye çalış omurgayı. Ve daha sonra dizi büküp sol elinle yerden kendini destekle. Sol ayağını biraz daha kalçanın önüne getir. Sağ ayak bileğinden yakala, nefes al ve uzan yukarıya doğru sol kolunla birlikte. Ve verirken nefesi sağa doğru katlan. Merhaba. Ve burada diğer tarafı yapmak için bacaklarını getir ve sağ dizini yere yerleştir. Sağ kolunu yere yerleştir. Omza çökmediğin yeri öncelikle bul ve aldığın nefesle birlikte sol bacağı bu kez pointle öne uzatıp sol kolumla geriye çevriliyorum. Bir. Ve diğer nefesimde bacağı geriye uzatıp sol kolu ileriye uzattım. Özellikle şu kürek kemiğinin arkasını ve koltuk altını asıldığını hissedeceksin. 2 ve ver nefes ileri. Reji Bey kaç dakikadayız? 3 ve ileri. Wow. 15 dakika olsun istemiştim ama galiba 20 dakikada bitireceğiz. 4 ve ileri. Bence vardır ama ya sabahları kendimize ayıracak bir 20 dakikamız. 5. Ne olur olsun. İleri. Burada kalıp yine biraz daha sağa doğru bükülür gibi sol yan bedeni uzat. Ve daha sonra kendini yukarıya itip al bu kez sağ ayağını öne, sol ayak bileğinden yakala, yakala ve yukarıya doğru uzadıktan sonra verirken nefesi sola doğru katlan. Oh. Ve buradan hemen kendini kaldırdığında iki elini bu kez matına yerleştir ve dizlerin üzerine kalk. Ayakların üstü yerde kalsın. Kalça hizasında olsun mümkünse, dengeni korusun hem. Şimdi aldığın nefesle önce sağ kolu sağa doğru açacağım ve aynı anda omurgayı doğalında tutarak sol dizi sola doğru açtım. Nefesi verirken sol bacağı geriye, sağ kolu ileriye uzattım. Artık sağ kolum ve dizim hiç yere gelmiyor. Sol dizi bükecek kendine, sağ kolunu aç yana doğru. Ver nefes, hem ileriye hem geriye doğru uzan. Burası çok güçlü bir denge hareketi aslında. Buna eşlik edemiyor olabilirsin şu anda. Eğer çok seni sallıyorsa, dengede kalamıyorsan, karın kaslarını mesela kullanamıyorsan ya da elini, ayağını, dizin yerde kalabilir şu anda. Son bir tane daha yapıyorum. Al nefes ve ver nefes. Şimdi burada kalıp nefesi alırken tekrar sadece sağ kolu sağa doğru getir ve hatta biraz çevrilmeye çalış sağa doğru. Diğer nefesinde kolunu sol koltuk altından geçirip omzunu yere doğru bırak.
3 sayı. Yine omurgayı birazcık daha twist'e getirelim. Yeteri kadar sağa sola doğru çevrilemiyor gün içerisinde diye. Bir onu baştan hatırlayalım güne başlamadan. Son bir tane daha al nefes. Güçlenmeye devam ederken tabii ki. Ve ver nefes, uzan. Ve yukarıya kalktığında önce bir göğsünü açmaya çalış sağa doğru. Daha sonra elini yere yerleştir, dizini yere yerleştir. Ve aynı şeyi diğer tarafla yapmak için bu kez sol kolu sola açıp sağ dizi sağ açtım bir. Nefesi verirken sol kol ileri, bacak geriye. 2, dizini bük çek ve ver nefes ileri. Yine söylüyorum, harekette bende gördüğün şey sende gerçekleşmeyebilir. Sen şu anda mesela dirseğine ne kadar yükleniyorsun, eline ne kadar yükleniyorsun? Yani öne ne kadar itiyorsun kendini? Bir ona bak. Eğer çok geldiysen biraz daha kendini geriye itip sol kalçayla taşımaya çalış. Şimdi son kez yapıyoruz. Ve uzat kolu ileriye, bacağı geriye. Şimdi sadece kolunu açıp nefesi alırken biraz daha çevrilmeye çalış sola doğru. Verirken nefesi bu kez sol kolu gönder. Sağ koltuk altından bir. Ve aldığın nefesle yeniden çevril sola. Haydi iki sayı daha buradayız. Arkadaki ayağı her zaman yere koymak bir opsiyon. Önceliğin şu an omurgayı çevirebilmek olsun. Kaslar sıkılaşır, güçlenir. Ama biraz daha farkındalığı getirmek için omurgada kal. Şimdi burada bir kal, bir nefes sadece. Ve daha sonra elini dizini yere yerleştir. Ellerin olduğu yere dirseklerini getir. Son hareketteyiz. Hazır mıyız? Burası biraz daha güçlü hissettirecek. O yüzden dikkatli ol. Yaparken nefeslerinde kalmaya çalış. Sağ bacağı geriye aldım. Ve solu geriye alıp plank'e taşıdım kendimi artık tüm vücut için. Şimdi burada aldığım nefesle iki topuğu sola düşürüp kalçayı solda yere indirirken göğsümü açacağım karşıya doğru. Ve buradan yeniden karnımdan aldığım özellikle destekle sağa doğru topukları düşürüp tavandan geçip göğsümü tekrar açtım karşıya. Yukarıya giderken sırtım biraz kamburlaşacak. Kuyruk sokumu içeri girecek. Aşağı indiğinde tam tersi. Yani göğsü karşıya açacaksın. Geç ortadan ve topuklarını indirirken aç bedeni karşıya. Hadi son bir tane daha. Al nefes. Ve Aç göğsünü sağda çapraza biraz daha. Ver nefes. Ve aç gövdeyi solda çapraza. Şimdi kendini buradan plank'e taşı ve 10 saniye kal burada. Burnundan al nefesini, ağzından ver nefesini. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve önce dizlerini yere koy. Ellerini yere yerleştirdikten sonra tek ayak parmaklarını ve kalçayı yukarıya doğru gönderip aşağı bakan köpeğe gel. Nefesini alırken ileriye doğru biraz bakıp it kendini geriye doğru. Mümkünse birazcık hatta dizleri bükebilirsin. Daha rahat uzatabilmek için omurgayı. Sağ dizini büküp sol arka bacağını esnet biraz daha. Ve sol dizini büküp sağ arka bacağı esnet. İstersen hatta büktüğün tarafa doğru kalçayı daha çok düşürüp yan gövdeyi biraz daha uzatmak isteyebilirsin burada. Son bir tane daha. Ve ver nefes. Diğer nefesinde parmak ucuna çıkar kendini. Omurgayı biraz dalgalayarak mümkünse plank'e taşı önce ve dizlerini yere koy. Ayaklarının üstünü yere getirip otur kalçaya. Hadi gel bir hemen omuzları çevirip kürek kemiklerini fark edelim biraz daha. Bir. Yetiştik bence. 2 ve son kez. 3 ve ben bayağı uyandım şu an. <laughs> Sen de uyandın umarım şu an. Yes, bitirdik. Söylediğim gibi aslında birçok düzlemi kullanıp yani hem sırt üstü yatarak hem ellerin üzerinde hem yan yatışlarda hem de oturarak böyle tüm vücudu hazırlayacak güne bir egzersizdi. Hiçbir hareket sayısını bölgesel çalışmada yoğunlaştırmadım bilerek o yüzden ama yine de kasların çok gereğince bence aktive olduğunu hissettin diye düşünüyorum. Bu egzersizi şimdi dilediğin kadar bir müddet en azından fakat faydasını görmek için sabahları kalktığında uygulamanı istiyorum. Ki bakalım işe yarıyor mu acaba gerçekten? Bedenin ihtiyacı olan şey bu mu gerçekten acaba o günü daha enerjik yaşamak için? Benimle yorumlarda lütfen hislerini paylaş, etkileşimini eksik etme. Ve hala kanala abone olmadıysan artık abone olur musun lütfen? Önümüzdeki hafta görüşürüz yine pazartesi günü. O zamana kadar güzel kalıyorsun. Hoşça kal. Yes, bitirme, kapatma. Yes. <laughs>